Gelip gezebilmek hayaldi lan.
Evet, Minnoş bizi bekliyor.
Evim şuradaydı, ben buraya gelip gezemiyordum.
Minnoş bizi bekliyor.
Evet, arabanın içinde minnoş var.
Hayır lan, arabanın kendisi Minnoş.
Bize <laughs> doğru bakıyor.
Arabanın içindeki Minnoş da şey, arabanın muhafızı.
Aa, burnum gitmiş.
Dur paşam, hayır. Evet, gördüğünüz gibi Minnoş tüm iştihamıyla, heybetiyle bizi selamlıyor.
Evet şu an. Evet.
Gidelim bakayım, evet. Şimdi nereye doğru gidiyoruz? Karaçay'ın ilerlerine doğru.
Hadi gidelim.
Evet, yolu yok. Gidelim, go go go, yolu da çekelim.
Onu da çekelim.
Recep emmisi. Ağır gidiyoruz. Güzel. Camı da açabilirsin. Camı aç, camdan şöyle güzel yol videoları dışarıdan da çekebilirsin. Elini al, evet. Gördüğünüz gibi burası Karaçay'ın ilerleyen yollarına doğru gidiyoruz.
Evet gördüğünüz gibi. Oha, adamlar mangal bile yapmış.
Evet, ileride bir gün biz de gelip bir mangal yapalım diyoruz. Oyun parkı, spor salonu, her şey var. Evet, emniyet önemli. Kemerimizi taktık. Kameraman bulunur, şoför bulunmaz diye. <laughs>
Evet.
Evet, Fazıl Hüseyin, evet. İrecep emmin bizi çekiyor.
Recep Ömrü gördüğünüz gibi çekiyor. Şu anda yol.
Karaçay'ı keşfetmeye devam ediyoruz.
Evet.
Evet, Karaçay'ın yollarında Yağız Delanlarla gördüğünüz gibi yollarda güzel. Burası tam bir piknik alanı. Çok güzel yerler var. Çok güzel manzaralar var.
Evet.
Hepen, hepinize gelmenizi öneririm yani. Şuraya girelim miydim? Çok güzel gezilesi görülesi yerler var. Yani tavsiye ederim. Çıkın çıkın gelin. Negatif enerjinizi atarsınız. Pozitif enerji yüklenirsiniz. Nefes aldığınızı hissedersiniz. Çoluğunuzu, çocuğunuzu, eşinizi, dostunuzu alın gelin. Osmaniye'nin cennet mekanlarından, cennet yerlerinden bir tanesi. Anlat bakayım paşam. Bugünün nasıl geçiyor? Güzel mi?
İyi, güzel. Çok güzel şu anda manzarası var.
Evet.
Yani bir de şey var.
Ne var paşam?
Ee, bir de parkı var. Çok güzel. Parkı da parkın önünden de geçtik artık. Ee, çok güzel yapılar.
Evet, bir daha gelir miyiz?
Geliriz.
Evet, geliriz. Çünkü çok güzel.
Evet, çok güzel.
Buranın büyük bir reklama ihtiyacı var. Ufak tefek dokunuşlara ihtiyacı var. Ufak tefek dokunuşlarla daha güzel yerler olma ihtimali yüksek.
Evet.
Karadeniz'in kimi yerlerini andırıyor. Karadeniz'de de böyle yerler vardı. Orada yağış çok olduğundan ötürü.
Elektrik santrali işte burası da bak.
Evet, burada elektrik santrali, hidroelektrik. Sudan elektrik üretiyorlar.
Elektrik üretiyorlar.
Hem geçsin.
Emmimiz şu anda gördüğünüz gibi emmimiz.
Evet. Emmim diye lan ablam sürüyormuş.
Allah.
Evet.
Abla sürüyormuş lan.
Gördüğünüz gibi çok güzel yerler.
Ben emmi zannettim.
He?
Ben emmi zannettim.
Ben de emmi zannettim ama ön yargılıymıştık. Emmi değil.
Kadın.
Evet, kadınlar da çok güzel araba sürüyor.
Ama çarpmaması önemli.
La arabayla gezmek de güzel abi ya.
Tabii ya. Yani araba rahatlıktır. Motorla da rahat da rahat.
Daha güzel olur da çok soğuk baksana.
Evet. Aslında böyle piknik malzemesi taşısak arabada çayımızı, semaverimizi şu dere kenarında bir çay demleyebilirdik yani.
Süper olur. Daha hiç sorma ya.
Evet diyor. Şurada bir beş dakika duralım.
O ne lan?
Şuranın güzelliklerine bakalım.
O kedi mi lan? Oha!
Evet.
Kedi var lan!
Evet. Manda yuva yapmış söğüt dalına diyor.
Kedi var. Kedi var lan!
Çık da bir bakak paşalım.
Lan kedi var. Kedi var, kedi.
Eskiden mandalar yuva yapardı söğüt dalına. Şimdi kediler yuva yapıyor söğüt dalına.
Kedi nerede?
Kedi aha orada beyaz Osmaniye kedisi.
Osmanlı kedisi, kedisi.
Safkan beyaz bir kedi. Eskiden mandalar yuva yapardı ağaç dalına. Şimdi kediler yuva yapıyor. <laughs> Kediler mandaların tahtını salladı. Mandalara sahip çıkalım diye. <laughs> Eskiden buralarda manda camız olur aslında. Manda mıydı o şeyde suda yüzen? Bak.
Camız.
Camız mı?
Hı.
He, camızın yoğurdu da güzel. Gelin bakayım şuradan. Dereye doğru bir inek bakayım.
Burada mı?
Evet. Şuradan şöyle gidek olmadı ya. Güzel yerler.
Sar.
Oo, suyun rengi de çok güzel ha.
Otsa.
Şuna baksana şu ilerilere. Arada zoom mum yap ileriye.
Libolati. Or sarı. Otsa.
Gel paşam. Gördüğünüz gibi
Otsa. Sar.
eşsiz doğasıyla, güzelliğiyle Karaçay.
Libolati.
Yalnız
Lüşbetade. Zumrutande.
buraya yani çevreciler gelip bir temizlik yapsa iyi olacak.
Ebele loti. Lüşbelar. İspirlo.
Çöplerinizi burada bırakmayınız.
No.
Değil mi paşam?
One.
Sosyal mesaj ver, sosyal mesaj.
Red. Lish.
Çingilice mi konuşuyorsun? Video çekiyoruz. Terbiyeli çocuk seni.
Five. Z.
Şşt, anlat anlat paşam, sesin çıkıyor videoya.
İngilizce şarkı söyleme, Türkçe söyle. Anamın acar gelini de ya da şey de neydi o?
Ay. Ne?
Ne türküler vardı eski türkülerde?
Kara.
He. Evet. Gel bakayım.
Berat Bey değil mi?
Gel. Yok lan ne atıcım. Gel suya elini vurmak istiyordum.
Su.
Gel buradan suya dokunabiliriz. Su o buz gibi.
Buz gibi bir.
Gel gel gel.
Gel gel gel.
Düşme.
Yok yok düşme. Oo! Recep hep ıslanmak istiyor galiba.
Hayır. Hayır.
Hayır, hayır.
Şöyle elini sok buz gibi. Şu güzelliğe baksana şuralara.
Oha.
Ama atma, bizi çimdiriyorsun. Kalk. Yani bizi çimdirmek zorunda değilsin. Verebilir misin?
Evet.
Evet, gördüğümüz gibi şu güzelliği yani bir de dünya gözüyle görmenizi isterdim diyor.
Oradan, oradan çık da bir kere de ben gireyim oraya. Oraya git de.
Kamera pek yansıtmayabilir ama çok harika bir manzarası var şuranın.
Recep emmi, oradan çık da ben geleyim.
Gördüğümüz gibi tarihi bir ağaç var, eski bir ağaç. Kuzum düşersin. Bak çimen sabun da getirmedik yanında. Ha, oto fırçasıyla yıkarız seni bak. Anan döver ha. Gel öyle yapma.
Dur lan kenardan geleyim.
İn sen aşağı. Sabun da getirmedik. Şimdi kuru kuru çimilmez öyle.
<laughs> Bir karşı, bir karşıya gitmedim.
Evet, gördüğünüz gibi on numara manzara var. Eşsiz doğal güzellikler.
Ah.
Şurası çok güzelmiş.
Gördüğünüz gibi.
Evet, Geziver kanalından Recep Parlak Kılıç ve manzara manzarayı çekiyor.
Evet.
Çok güzel.
Dayı ve Yeğen kanalına abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu sokaklardan, bu sokaklardan dolan.
Evet, Geziver kanalını da beğenin.
Dayı bana bak.
<laughs> Evet, paşam. Paşam da okuldan arta kalan zamanlarında geziyor. Negatif enerjisini atıyor. Derslerinde başarılı oluyor. Değil mi paşam?
Dur, dur bakın şimdi. Bakın şimdi.
Evet, bakıyorum şimdi. Bakıyorum şimdi.
Bak şimdi değil mi?
Ne yapıyorsun paşam? Kuzum yapma yapma. Bir düşersen, bir düşersen oto fırçasıyla yıkarım seni.
<laughs> Aha, var mı?
Bak arabanın içinde var. He. Var ya. Bir düşersen.
Aha, var mı? Ya düşmezdim ya.
Bak bakayım. Evet, takipçilerine ne söylemek istiyorsun?
Abone olup like atın.
Evet, çocuk iki lafından biri.
Aslında.
Tahtada sınıfta kalktığında bile öğretmene abone olun, like atın diyor. <laughs> Hah, gir gir gir. O ayakkabından gir.
<laughs>
Aferin. Aferin. Evet.
Çamura bastık.
Güzel bir Evet, gördüğünüz gibi demin burada bir kedi tüneklemişti.
Ne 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 ne.
Kedi bize çevremizi temiz tutalım diyor. Maalesef gelenler herkes çöpünü bırakmış.
Kanka.
Doğayı koruyalım.
Nasıl gidiyor gezin?
Çöplerimizi yanımıza alalım.
İyi.
Çöpleri çöp kutusuna atalım. Gördüğünüz gibi ağacın kovuğunda bile çöp var. Yani her yer çöp. Bir gün buraya poşetle moşetle gelip temizlik yapmaya çalışacağız arkadaşlarla.
Dinle, dinle.
Siz de geldiğinizde çevreye duyarlı olun. Şu güzelim mekanı, cennet mekanı kirletmeyelim. Bizden sonra gelecek nesillere temiz bir çevre bırakalım. Değil mi paşam? Değil mi Fazıl Hüseyin?
Evet.
Karaçay'ın eşsiz güzelliklerinde, güzel manzaralarından.
Bayağı da güzel yapışmış ha Fazıl Hüseyin.
Hı.
He?
Hı.
Yazın
Evet.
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 Oğluma olmuş.
Gördüğünüz gibi Karaçay'ın ilerlerine, derinliklerine gidiyoruz. Buradan Keldaz'a kadar yol var. Arabamızın gittiği yere kadar artık. İslahiye'ye kadar gidiyor bu yol. Yürüyüş sevenler için güzel bir yürüyüş patikası, yol patikası işte. Değil mi paşam?
Evet.
Hep dayın konuşuyor. Sen niye hiç anlatmıyorsun? Evet diyor.
Sen sorarsın diye.
Evet.
Yani sen sormadığın için konuşamam. Ama sen sorarsan konuşurum.
Ne sormam lazım Fazıl Hüseyin?
Ne? Yani yeğenim sen niye konuşuyorsun? Konuşsana da sen.
Tamam yeğenim sen niye konuşmuyorsun?
<laughs>
Hani sana. Hadi dedim. Konuş bakalım.
Ya dayı öyle değil ya.
Nasıl peki dayıcığım?
Ya dayı başka zaman var. Baş...
Hangi zaman?
Hangi zaman?
Uzun düzgün konuşsana ya.
<laughs> Ay çok bilesim geldi.
Kamera açık, senin sesini dinliyor.
Tamam tamam tamam.
Oo, burada da etkinlik yapmışlar.
<laughs>
Piknik yerim var. Güzel bir yerler var buralarda da.
Oh my god. Kan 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 kan.
Şöyle gidelim mi? Sen de şivayı kapısın ha.
Yok ya, ben azıcık ayaz değilim.
Evet.
Ay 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 ay.
Şu burnunu görüyor musun? Kırmızı kırmızı olmuş.
Evet, tam toplamalık. Evet, Recep Parlak Kılıç ve Fazıl Hüseyin kameraya bak. Fazıl Hüseyin uyuyor musun?
Uyuyorum. Uykum.
Yorgun ve bitap mı düştün? Ee, tabi temiz hava çarptı çocuğu.
Aynen aynen. Yalan ya bak bir de.
Niye yalan söylüyorum? Temiz hava işte.
Tamam.
Temiz havada insanın uykusu gelir.
Evet biliyoruz da. Ama ormanın, ama ormanı yakma. Ama ormanı yakıyorsun.
Uuu, el salla, el salla. Kamera çekiyor. Hangi kamerada?
iPhone kamera. iPhone on altı.
Hayır, hayır. Öyle marka telaffuz etme. Şöyle gidelim. Şuralarda da bir iki gezelim.
bir iki bir on.
Köprü möprü. Şuralarda hiç.
Bunların yani.
Evet, geldik. Güzel yerler. Güzel mekanlar. Şuraya duralım biz. Evet, şuraya duralım. Camı da kapatalım. Sen in, ben kapatırım, seni çek.
Susadım.
E suyun yanında paşa.
Oha suyu taşıyorum lan.
Evet.
Ben suyu taşıdım. Oha oturdum.
Evet, bir akşam vakti nereye geldik?
Dayı!
Karaçay'a geldik.
Suyu açar mısın?
Gel paşam. Evet, paşamı sulayacağız şimdi.
Oturdum. Evet.
Paşam al. <laughs> Paşam doğdu doğalı elle besleniyor. <laughs> Organik şekilde besliyoruz paşamı. Hadi paşam. Ah yarasın. Dayısı paşasını eliyle besliyor. Tarım ve Orman Bakanlığı, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü. Osmaniye Zorkun Yaylası Yaban Hayatı Geliştirme Sahasıymış burası. Demek ki burada yaban hayat da var. Yaban hayatına saygı duyalım diyor. Evet. Hadi gidelim bakalım bu. Evet, Karaçay'ın ilerleyen bölgeleri. Evet, Fazıl Hüseyin'le birlikte geldik. Şu an geziyoruz. Gel paşam, şuradan Karaçay'a bakacağız.
<laughs>
Karaçay'ın yukarıları, yazın buralar ana baba günü oluyor. Bugün hafta içi geldik biz. Hafta içi geldiğimizden pek kimse yok.
Yolu bile var.
Evet, gördüğünüz gibi Karaçay kışın buralardan da akıyor, dolduruyor buraları. Çok güzel manzaralar var şöyle. Çok güzel.
Şu aşağıda benim fotoğrafımı çeksene. Şu aşağıda benim fotoğrafımı çekse dayı.
Tamam paşam, bir dakika. Tamam.
Nasıl ineceğim de? Dayı.
Evet paşam. Yavaş yavaş. Yuvarlanma.
Yok.
Evet, Fazıl Hüseyin'in iniş. Dur, dayım tutsun elinden. Evet, buradan nasıl ineceksin? Oraya niye ineyim? Hadi gidiyor. Hadi yürü.
İnerim yine.
Yürü, korkma. Evet, Fazıl Hüseyin'le Karaçay'a indik.
Oha lan.
Karaçay'ın
Oh,
gördüğünüz gibi manzaralar.
Dayı, Recep emmim nerede ya? Ona bir bakayım.
Recep Emin demir köprüye gidiyor. Dur gel. Gel şuradan gidiyoruz, gel.
Neresi demir? Neresi demir köprü?
Gördüğünüz gibi.
Gel gel. Yes.
Hadi paşam.
Anlat bakayım, gel gel şu güzel yere gidelim gel. Burası daha güzel. Evet, Karaçay'ın şu an yağmur mevsimi daha tam gelmedi. Sonbaharın başlarındayık. Ortalarında mıyık? Evet.
Fotoğraf çekme.
Yok, hayır çekmiyorum. Sen işini gör paşam. Gördüğümüz gibi şu güzel manzaralar. Karaçay buradan böyle gidiyor. Evet, Karaçay'ın muhteşem görüntüsü.
Dayı.
Ben mi gördüğümüz gibi yukarılardan buralar Karaçay.
Dayı.
Geliyorum paşam.
Allah. Dayı.
Tamam, dinliyorum dayım.
Hani suyu taşı var ya.
Evet.
Onun taşını çıkardım, yıkadım ya. Şimdi ne yapacağım? İyi izle.
İzliyorum, haydi bakayım.
Dayı bak ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptı bakayım?
Bak. Kameranın bana bakın.
Bakıyorum.
Kameranın. İlk önce dur. Dur. Şöyle oradan.
Dayıya bak.
Bakın bu taşı alıyorsunuz. Yıkıyorsunuz.
Evet.
Bu taşı alıp yıkıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra geri kavuşturacaksınız yuvasına.
Evet.
Şimdi bakın geri kavuştu.
Evet.
Gördünüz mü?
Gördük.
Böyle yapılır. Normal taşlar.
Gel paşam. Gelebiliyor musun?
Evet geliyorum.
Gördüğünüz gibi buralar çok güzel.
Dayı bakın ay. Dayı tut beni.
Buyur dayıcığım.
Tut beni.
Evet, paşacığım orada kaldı. Fazıl Hüseyin orada kaldı. Fazıl Hüseyin tuttuk. Evet, kurtardık Fazıl Hüseyin'i.
Fazıl Hüseyin. Hayatta kalmaya çalıştık.
Fazıl Hüseyin güzel yerleri geziyor.
Hüseyin hayatta kal.
Bize nereleri geziyor? Gel, gel şuradan çıkıyoruz. Tut dayının elinden. Evet, bir gün daha tırmanırken. Düşme ha.
Bir gün şeyi hatırlayın.
Tırmanabiliyor musun?
Mesela hangi videoyu Allah! <laughs> Allah elim gitti. Vallahi
Dur. Çıkabiliyor musun? Bir dakika.
Oh no, the Kinazi.
Dur bakayım, benim ayakkabı sağlam mı?
Oh, the Kinazi.
Yürü.
Ay!
Gel.
Ay! Ay!
Evet evet evet, çıkabilirsin.
Evet. <laughs>
Başarabilirsin. Ve başardı Fazıl Hüseyin.
Aa, demir köprü.
Demir köprüye doğru gidiyor. Yavaş yavaş.
Yavaş. Gördüğünüz gibi çok güzel manzaralar.
Gittim kendime. Gittim kendime saat aldım Samarinyo.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi buralar Karaçay'ın demir köprüsüne geldik. Dayıya bak Fazıl Hüseyin.
Dayı dikkat et ha gelirken.
Evet.
Basamak böyle. Karşıda ne var ya? Ulan buralar da bozuk. Karşıya geçemeyiz.
Biz birine geldiğimizde burası yoğdu.
Nasıl yok?
Demiri sonradan mı yaptılardı la?
Yok var nasıl?
Var mıydı?
Var mı abi?
Lan düşme ha.
Ne bileyim, demek ki geleli bayağı olmuş biz.
Düşme ha.
Gördüğünüz gibi.
Dayı gel gel. Düşme ha dayı gel.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Allah.
Oo, şu güzeller, şu manzaraya bakın.
Güvenemeyeceğim demire. Demire güvenemiyorum.
Çok harika bir güzellik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vadinin içinde, derenin içinde.
Burada ne var lan?
Gitme oraya. Gel. Düşersin. Sen düşersin.
Burada.
Ha, oraya gitmeyek, boş ver.
Burada. Dayı bak ben şuna güvenemiyorum.
Lan ne harfiyat getirmiş be. Tam şimdi var ya bu işindeki harfiyat alma zamanı ha.
He.
Ee, çekiyor.
Hadi gelin.
Evet. <laughs>
Dayı. Dayı hadi gelin. Oraya, oraya gidelim bir ya.
Ha, geliyorum paşam. Tamam.
Oraya gidelim. <laughs>
Saat kaç? Neyi?
Kapatmış mı? He, şeyleri görünüyor, mikrofonları görünüyor.
He.
Senin oraya geleceğim.
Kapatak o zaman. Çıkardı onu da.
Görüyor görüyor, tamam.
Evet. Gel paşam gel. Gel gel, kamera çeksin bizi. Evet gel.
Gelirsem senin oraya geleceğim.
Gel yanaşma, gel buraya gel. Evet, el salla kameraya. Evet. El salla.
Ay.
El sallasana. Hadi gidiyor.
Minor. Ne?
Evet. Dayının elinden tut. Sonra bir yuvarlanırsan.
Bismillahirrahmanirrahim. Emrinizi şeytanım.
Evet, ağırdan ağırdan yuvarlanmamaya çalışarak. Dur gel şuraya, dayıyı takip et.
Fark iki.
Gel. Hayır. Uçan çocuk Fazıl Hüseyin. Hadi paşam.
Tamam ben ineceğim. Dur ineceğim ben.
Dur.
Lan ne güzel inecektim.
Gel koş bismillah. İndin. Evet.
Beni bekleyin, beni bekleyin, beni bekleyin.
İnen çocuk Fazıl Hüseyin. Gördüğünüz gibi bura köprü.
Ben nasıl gideceğim?
Bura köprü. Buralar böyle. Kışın buradan hırçın sular akıyor. Evet şurada hırçın bir çocuk. Evet virüs kapmış diyor. Düşen düşen.
Ne yapayım? Ne yapayım? Dur. Şurada taş var mı?
Düşersin paşam düşersin. At bakayım. Oo Fazıl Hüseyin de güzel attı.
Aha taş. Taş. Taş aldım bana taş. Aha şu taş.
Dur dur. Yuvarlanma ha.
<laughs> Yok ya.
Yuvarlanma.
Şimdi işim bitti.
Ne yemiş?
Yengeç mi?
Bir şey yengeci yemiş.
Yer yer. Ya kuşmuştur ne olacak? Kargadır, kuştur.
Karga.
Sakadır.
Saka ne lan?
Lan ayakkabınla mı girdin sen suya? Sebep?
<laughs>
Deri değil ki bu ayakkabı şey. Islanmaz. Deri değil yani.
He.
Su geçirmez bu. Getirirse de azıcık kurur yeri.
Haydi gidelim.
Haydi gidelim.
Kapanış videosu yapak mı?
Şurada bir dakika durun da. Bir dakika şurada durun geleyim.
Evet açma atçım.
Taş atacak.
Gördüğünüz gibi şu ağacın kovuğu on numara orijinal böyle.
Taş atacak. Evet taş atacak.
Hayır.
Bakalım daha...
Evet evet taş getiriyor.
Evet evet taş getiriyor.
Evet evet.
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 Taş getiriyor. Evet taş getiriyor. Evet getiriyor. Getiriyor. Getiriyor.
Getiriyorum abi, bir şey getirmiyorum ki ben.
Taş.
Taş getiriyor.
Taş getiriyor.
Kaç paşam kaç, bizi ıslayıcı.
Taş getiriyor.
Hayır, getirdiğim bir şey yok.
Bizi ıslayıcı.
Getirdi.
Şurada, şurada bir poz verir misiniz bakayım?
Evet bizi ıslayıcı paşam.
Deniz dayıcı.
Ha şurada bir poz verin bakayım hadi.
Hadi bir poz ver bakayım paşam.
Kapanış, kapanış yapalım hadi.
Evet hadi.
Taş var.
<laughs> Tamam.
Ver, kapanış yapacağız. Getir.
Bu nasıl getirecek ki? Dur. Çekiyor ha.
Kapat ya. Kapat. Uzat.
Şöyle alabilir mi?
Uzat uzat uzat. İyice iyi uzat. Bırak.
Evet. Gel paşam. Ne lan, mavi bir şey var içinde ha.
Ne?
Gel.
Ben nasıl geleyim?
Evet.
Bir, iki, üç başla.
Dayı ve Yeğen kanalının bu macerası da buraya kadardı.
Hoş. <laughs> Evet.
Kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Evet. Evet.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Abone olun. <laughs>